İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan'ın Ulusal Anayasa Günü'ne adanan Zoom toplantısı. Armenak Abrahamian, Doğu Ermenistan medya kuruluşlarından birine röportaj verdi. Gurgen Melikyan, 3. bayramı kutlamak için tekrar döneceğiz. Rus sınır muhafızları Davuş, Syunik, Vayots Dzor, Geğarkunik ve Ararat bölgelerinden çekilecek. Doğu Ermenistan, Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'ne finansmanını durdurdu. Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Doğu Ermenistan'a 200 milyon euro kredi sağlayacak. Kültürel soykırım, KÜLTÜRSİD. Batı Ermenistan'ın Ulusal Anayasa Günü dolayısıyla 9 Mayıs'ta Zoom toplantısı düzenlendi. Zoom toplantısında Batı Ermenistan'ın ilk Cumhurbaşkanı Armenak Abrahamian, Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Anayasası'nın 3 ana ortak bölümden oluştuğunu belirtti. 1. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin değişmeyen 15 kurucu metni. Batı Ermenistan Cumhuriyeti'nin tarihi ve tanınmasının yasaları, kanunlar, kararlar ve bildiriler ki bunlar anayasanın temelini oluşturmaktadır. 2. Gerçeklik ilkesine dayalı ve objektif uygulama kuralına uygun olarak uyarlanmış 13 bölümlü Ulusal Anayasa'nın 161 maddesi. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Devlet Başkanı Bayan Lidya Margosyan konuşmasında Şuşi'nin işgal altında olması koşullarında 9 Mayıs'ı kutlamanın zor olduğunu belirtti. Lidya Margosyan konuşmasında nasıl özgürleştireceğimizi bildiğimizi, bunun kanıtının da Artsakh'ın özgürleştirilmesi olduğunu vurguladı. Batı Ermenistan Cumhuriyeti Ulusal Meclis Başkanı Nelli Harutyunyan da bir konuşmada bulunarak günün önemine değindi. Batı Ermenistan Ulusal Konseyi Başkanı Armenak Abrahamian, gazeteci Narine Ağacanyan'a röportaj verdi. Ulusal Konsey Başkanı Abrahamian, Batı Ermenistan Ulusal Anayasası, Artsakh'ın kurtuluşu, savaş sonrası çalışmalar ve Batı Ermenistan Ulusal Konseyi hakkında konuştu. Kapsamlı çalışmalarından bahseden Armenak Abrahamian şunları kaydetti. Armenak Abrahamian onlarca yıldır eğitmenlik yapıyor. Tüm zamanını gençlerin korunmasına ve hayatta kalmasına adadı.
Ve sonra bir gün eğitimden gerçek pratiğe geçti. Askeri, stratejik, hukuki veya felsefi olsun insanın halkını koruma sanatı hayati bir öncelik haline geldi. Savaş aslında hiç durmadı. Burada karşımızda ve biz onu görmemiş gibi yapsak bile o bizi nasıl düzene çağıracağını biliyor. O zaman Armenak Abrahamian da kendi bilgisini gerçek varoluş mücadelesine uygulama misyonunu sürdürüyor. Üçlü bayramı kutlamak için tekrar döneceğiz. Sizi temin ederim ki o gün yakındır. Yerevan Devlet Üniversitesi'nin Doğu Araştırmaları Fakültesi eski dekanı Profesör Gurgen Melikyan, 9 Mayıs'ta Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen mitingde yaptığı konuşmada bunu ifade etti. Profesör Gurgen Melikyan yaptığı konuşmada, inancımız elimizden alındı. Yüzyıllar boyunca kilisemiz devlet yokluğunda halkımızın yanında yer aldı. Bugün kilise misyonunu yeniden devraldı. Maneviyatımızı, onurumuzu elimizden aldılar. Sizi temin ederim, kırbaç onların olacak. O gün gelecek. Bizler Ermeni gücünün yanında yer almakla yükümlüyüz. Ünvanımız budur. Ermeni davasına katıldık. Gerçek ülke sınırlarından başkentine kadar geldiler ve tüm Ermenileri uyandırdı. Sizi temin ederim ki bu gerçek her birimizin evinde, kalbimizde olmalıdır. Biz yarınlara inanıyoruz. O halde Ermenistan'ın hayatında haysiyet, hakikat, zafer ve gerçek barış dönemi başlasın, dedi. Varılan anlaşmaya göre 44 gün savaşı sırasında ve sonrasında Davuş, Syunik, Vayots Dzor, Geğarkunik, Ararat bölgelerinde bulunan Rus sınır muhafızları ve askeri noktalar konuşlanmalarını durduracak ve bu noktalardan çekilecek. Rus sınır muhafızlarının Zvartnots Havaalanı'ndaki faaliyetlerinin durdurulması kararı da en üst düzeyde onaylandı. Doğu Ermenistan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü faaliyetlerini finanse etmeyi durduruyor. Doğu Ermenistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ani Badalyan, gazetecilere yaptığı açıklamada Doğu Ermenistan'ın Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü 2024 bütçesinden 23 Kasım kararına katılmaktan ve örgütün sağladığı faaliyetlerin finansmanına katılmaktan çekimser kalacağını söyledi. Bununla birlikte diplomatik daire temsilcisine göre Doğu Ermenistan, örgütün 2024 bütçesinin sınırlı formatta onaylanmasına itiraz etmiyor.
E-gov.im sitesinden öğrendiğimize göre Sünik'te gümrük ve lojistik merkezi inşası için Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası Doğu Ermenistan'a 2 milyonu hibe, 10 milyonu kredi olmak üzere 12 milyon euro sağlayacak. Karar gerekçesinde merkezin kuzey-güneye bitişik 7,7 hektar arazi üzerine kurulacağı belirtiliyor. Açıklama metninde belirtildiği üzere proje kapsamında çatısına güneş enerjisi santrali bulunan idari bina yapılması planlanıyor. Merkezin arazisinde giriş ve çıkış yönünde ulaşımın detaylı denetimi için binalar, gümrük formaliteleri, kargo taşımacılığının X-ray muayenesi, yolcu taşımacılığı için X-ray muayene platformu ve diğer altyapılar, gerekçesi bulunacak binalar yer alacak. Artsakh'ın bağımsızlık dönemine ait anıtların, zaferi simgeleyen anıtların, haçkarların ve kahramanların anıtlarının yıkılması Bakü'nün Ermeni karşıtı politikasında açık bir yere sahiptir. Bu politika pek çok anıtın zaten yıkıldığı 2020 savaşından sonra aktif hale geldi. Bu mirası yok etme mekanizması özellikle Şuşi'nin kurtuluşunun muzaffer anısının simgesi yapılarını silmek, Ermeni halkının moralini bozmak ve onları psikolojik travmaya maruz bırakmak amacıyla aktif olarak kullanılıyor. Şuşi 1992 yılında Mayıs 8'i 9'a bağlayan sabahı özgürlüğüne kavuştu. Askeri öneminin yanı sıra zafer, nesilleri kültürel miras yoluyla mümkün olan vatanseverlik ruhuyla eğitmeliydi. Artsakh'ın kültürel manzarası Şuşi'nin kurtuluşunu belgeleyen ve onu yücelten anıtlarla doluydu. 8 Mayıs 1992'de kurtarılmış kale şehrine giren ilk tankın anıtı da bunlardan biriydi. Tank, Artsakh'ın kurtuluş mücadelesinin sembolü, zaferin sembolü, Şuşi'nin kurtuluşunun sembolik anıtıydı ve bu anıtta Şuşi'nin kurtuluş mücadelesinde şehit düşen kahramanların anısına saygı duruşunda bulunuluyordu. Aynı zamanda birçokları için burası kutsal bir yerdi. Kahramanların başarısının hatırlanacağı ve sürdürüleceği bir yerdi. Ancak Eylül 2023'te Bakü'nün Stepanakert'ten Şuşi'ye giden yola kurulan tankı söküp imha ettiği, mirası yok ettiği ve zaferin anısının nesillere aktarılması olasılığını tehlikeye attığı ortaya çıktı. Şuşi'nin kurtarılmasından sonra muzaffer Ermeni ordusunun askerlerinin gittiği ilk yer kutsal ayinin yapıldığı Şuşi'nin Surp Amenapırgiç Gazançetsots Kilisesi oldu. Bu anlamda Gazançetsots, Şuşi'nin kurtuluşunun zaferle sonuçlanmasının önemli bir simgesiydi.
Çünkü birçok kişi zafer bayrağını Hasançetos'un tepesine asmak istiyordu ve 8 Ekim 2020'de Bakü'nün ilk darbesinin kiliseye yönelik olması, Lahey ve Cenevre sözleşmelerinin yanı sıra uluslararası insani kanunların ağır bir şekilde ihlal edilmesi, kubbeye yapının dış ve iç kısımlarına iki kez hedef alınması ve ciddi hasara yol açması tesadüf değildi. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Artem Walter tarafından seslendirilen Dundarek adlı eseri sunuyoruz.
Երբևիցե տեսել եք, որ արևը խավարի, երբևիցե տեսել եք, որ քարը բողոքի։ Ես եղել եմ քար 30 տարի, իմ ապրած կյանքը ամեն մեկը չի կարա ապրի։ Ես տեսել եմ ցավ, ես տեսել եմ սով։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.